Evet kıymetli kardeşlerim. Burası neresi? Burası Kirazlıtepe. Kirazlıtepe'de kentsel dönüşümün ilk başladığı alandayız. Mehmet Akif Ersoy Cadde üzerindeyiz. Şimdi size planlarla ilgili bir şey söyleyeceğim. Hani yeşil alan şurada, konut alanı şurada diyorlar ya. bin yüz elli bir ada yüz parsel, bin yüz elli bir ada yüz bir parselde biliyorsunuz hemen ana caddenin bir üstünde normal şartlarda yeşil alan vardı plan gereği. Dileyen Üsküdar Belediye Başkanlığı'na bakabilir. üç beş yıl önceki planları kontrol edebilir. Ne oldu? Şu anda yeşil gördüğümüz yerlerde konut alanları var. Demek ki neymiş? Kalem elimizde, planı değiştirebiliriz. Yani illa yeşil alan buraya denk geliyor diye bir kural kaydı yok kardeşlerim. Değişebiliyor, doğru mu? Doğru. Şimdi siz emlak uzmanını dinleyin. Parsellerin bölünmesi için mücadele verin. Parseller bölünmeden kentsel dönüşüm olmaz. TOKİ'mizin yeni proje alanına katmak istediği veyahut da vatandaşın TOKİ istediği parsellerden bin yüz elli bir ya da yüz otuz bir parselde bina, bina sahiplerine yüzde kırk ekstra imar veriliyor. Ona kimsenin bir şey dediği yok. Ama burada tapu sahiplerini yüzde yetmişten yüzde otuza düşürünce oradaki tapu sahibi vatandaşlarımız ne yapıyorlar? TOKİ'nin dışında müteahhit firmaya vermek istiyorlar. Onun için kardeşlerimiz çok güzel yol aldı. Ahmet Bey var orada. Dileyene telefon numarasını vereceğim. Ahmet Bey'i arayın. Kendisi avukattır. Aynı zamanda da parselin en büyük ortaklarından biridir.